Şimdi efendim MASAK. MASAK nedir? Mali Suçları Araştırma Kurulu. Paranın mitidir. Depreme, depreme yakalanan Türkiye'deki durumda bir de baktık ki dolandırıcılık başlamış. Gözde. O kadar çok yardım kampanyası varmış ki. Bildiğimiz, bilmediğimiz, duyduğumuz, duymadığımız. Hı hı. Değerli izleyenler, sayısı aşırı fazla olan bir yardım kampanyaları var. Çoğu insan bilmiyor. Dolandırıcılık şekliyle ciddi miktarlarda vatandaşın merhametinden ve vicdani insanın duygularından faydalanan sömürücü insanların para topladığı ortaya çıkmış. Bunun üzerine Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı Siber Suçlarla Mücadele Şube Daire Başkanlığı sosyal medyada sürekli tarama yapmaya başladı. Taramalardan elde edilen veriler MASAK Ankara Dikmen'e iletiliyor. Mali Suçları Araştırma Kurulu da bunun üzerine harekete geçti. Bağış ve yardım gerekçesiyle depremzedelere para toplayıp bunları cebine atan sahtekarlara ilgili ciddi bir soruşturma başlatıldı. Aldığım ilk bilgi, ilerleyen günlerde bütün mal varlıklarına tedbir konulacak bu durumla beraber izleyelim haberimizi efendim.
Türkiye tek yürek olup depremin yaralarını sarmaya çalışırken dolandırıcılar yine sahneye çıktı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Mali Suçları Araştırma Kurulu ise dolandırıcılara göz açtırmıyor. Şimdiye kadar yapılan çalışmalarda on beş kişi ve sekiz kripto varlık cüzdan sahibi hakkında soruşturma başlatıldı. Bu kişilerle ilgili adli mercilere bilgi verildi. Kahramanmaraş merkezli depremin ardından çok sayıda yardım faaliyeti başlatıldı. Birçok kurum ve kuruluş hem yardım kampanyası düzenledi hem de aynı yardımlar gönderdi. Ama insanlıktan nasibini almamış bazı çevrelerse depremi bile istismar ederek dolandırıcılığa kalkıştı. Vatandaşların duygularıyla oynayarak yardım ve bağış adı altında topladıkları paraları cebe attılar. MASAK'sa dolandırıcıları tespit etmek için harekete geçti. Vatandaşlara yardım edeceğini belirterek bağış ve yardım toplayanlara yönelik inceleme başlatıldı. Yapılan çalışmalarda on beş kişi ve sekiz kripto varlık cüzdanı sahibi hakkında analiz çalışmaları yapılarak ilgili mercilere bildirildi. Söz konusu dolandırıcıların bazı yardım kuruluşlarının internet sitelerini ve hesaplarını taklit ettiği belirlendi. Bağışları suistimal eden kişiler hakkında gerekli takip ve analiz çalışmaları titizlikle yürütülüyor.